Herkese selamlar arkadaşlar, ben Kürşat. Kanalıma ve yeni bir Truck Simülatör Ultimate bölümüne ve kariyerine hoş geldiniz. Kariyerimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde MAN'ın TGX model tırını almıştım ve onun videosunu kanalda paylaşmıştım. O videodan sonra da topluluk kısmımızda sizler için bir anket düzenlemiştim. Bir sonraki tırımız ne olsun diye bir soru sormuştum sizlere ve seçeneklere de DAF, Scania ve Mercedes'i eklemiştim. Anketimize yaklaşık 31-32 kişi katılmış ve sonuç olarak Scania en fazla oyu almış arkadaşlar. Sizler de bu videoda denk geldiyseniz kanalıma topluluk kısmında gidip ankete katılabilirsiniz ve sizin geri dönüşlerinize göre de zaten kanala şekil vermeye çalışıyorum. Kanalın gidişatını sizin fikirlerinize ve yorumlarınıza göre uyarlamaya, ilerletmeye çalışıyorum arkadaşlar ve ankete katılan herkese de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi Scania'yı alacağım arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntımız var. Bildiğiniz gibi bizim DLC araçlarımız var, kendi tırlarımız var ve garajımızda maalesef ki yer kalmadı. Kapasitemizi doldurduk. Bu yüzden ilk baş benim garajı büyütmem gerekiyor, kapasiteyi arttırmam gerekiyor. Daha sonrasında da Scania'yı alabiliriz. Videonun dışında genellikle ben oyuna giriyorum ara ara ve para kasmaya çalışıyorum. Bu videomuzda da arkadaşlar sizlerle beraber güzel bir sefer yapacağız ve elimizde olan tırlarımızla, panel van araçlarımızla beraber birazcık para kasmaya çalışacağız. Sefer yapacağız. Birkaç videoya arkadaşlar büyük ihtimalle Scania'yı da halletmiş olurum. Onu da filomuza katarız. Yani abi biz işte ankete katıldık, Scania seçildi, işte neden hala Scania'nın videosu gelmedi diye arkadaşlar lütfen düşünmeyin. Haliyle durumlar bu şekilde. Birazcık para kasmamız gerekiyor ve garajımızı biraz geliştirmemiz, kapasiteyi arttırmamız gerekiyor. Daha sonrasında da Scania'nın lisanslı çekicilerinden bir tanesini satın alabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Bugün kısa bir yol mesafemiz olacak arkadaşlar. Ona göre bir iş bakacağım. Umarım keyifli ve güzel bir sefer yapmış oluruz. Sizler de videoyu izlerken keyif alırsınız. Şimdi dilerseniz arkadaşlar ben güzel kısa mesafeli bir sefer bakayım ve hemen şirketin orada görüşmek üzere. Keyifli seyirler sizlere. Tekrardan yeni bölümümüze ve yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi ben buradan MAN'ı aldım arkadaşlar. En sonki bizim yeni çekicimizi. Kısa mesafeli bir iş buldum. Yaklaşık 75 kilometrelik bir yolumuz var ve Kırıkkale'den Ankara'ya yol alacağız. Seferimiz olacak. Keyifli, güzel, sohbetli bir sefer olmasını diliyorum. Şimdi aracımız biraz kirliymiş. Ben bunu en son videonun dışında oynamıştım. Bu çekiciyle oynadım. Şöyle yavaştan bir motorumuzu çalıştıralım. En son oynamışım. Aracı yıkatmadan oyundan çıkmışım. Aceleyle mi çıktım artık bilmiyorum. Bu arada bir tane arkadaşımız, kardeşimiz abi demiş, sürücü elleri yok falan demiş. İlk videolarımızda sürücü elleri mevcuttu arkadaşlar. Daha sonrasında ben onu kaldırmıştım, dikkat dağıtmasın diye.
O kardeşimizin, arkadaşımızın isteği üzerine tekrardan sürücü ellerini aktif ettim. Onu da görebilirsiniz. Şu an yaklaşık 312K falan bir paramız var. Scania'nın tırları da yaklaşık 400-450K küsür falan olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ilk baş garajımızı biraz yükselteceğiz, geliştireceğiz. Daha sonrasında da Scania'nın çekicilerinden bir tanesini alacağız. Hafif bir yükümüz var. Bildiğiniz gibi bu oyunda tonaj mantığı yok. Ama zaten bir konteyner taşıyacağız. Ne kadar ağır olabilir ki? Kıyafet tarzı bir şey taşıyoruz sanırım.
Rota oluşturuldu.
Rotayı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi yavaştan bir çıkışımızı yapalım. Mümkün olduğunca kurallara uyarak sürmeye çalışacağım. Ekran başında sizleri delirtmeden.
Sola dönün.
Şimdi sola bir dönüşümüz var. Hemen şurada biraz yavaşlayalım. Sağdan soldan gelen var mı? Sinyalimizi de verelim. Herhangi kimse gelmiyor. Yol müsait, çıkış yapabiliriz. Evet, şöyle güzelce bir çıkışımızı yapalım. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım hayatınızda her şey yolunda ilerliyordur.
Sağa dönün.
Keyifler yerindedir umarım. Şimdi kırmızı ışığa yakalandık. Sağdan çıkacağız. Bu arada ben geçen oyundayken arkadaşlar videonun dışında bazı farklı bölgelere geçtim. Oyuna yeni bir yol mu eklendi yoksa yeni şehirler vesaire lokasyonlar mı eklendi? Tam bir fikrim yok ama daha önce hiç gitmediğim bir yoldu. Gitmediğim bir çevreydi. O da iyi geldi açıkçası. Umarım bu bölümde de öyle farklı bir yer olur da sizlerin de canı sıkılmaz. Sizlere de değişiklik olur. Çünkü bu oyundaki yol sıkıntısı arkadaşlar maalesef devam ediyor. Yollar sürekli aynı olduğu için sıkabiliyor. Dönüşlerde sanal aynayı kullanmayı düşünüyorum artık.
Sağa çıkın.
Çünkü kafayı böyle sağ tarafa çevirerek dönmek biraz insanı yanıltabiliyor. En azından dönüşlerde sanal aynayı kullanırsam işim daha da kolaylaşabilir. MAN'ın çekicisi bu arada bayağı iyi arkadaşlar. Oyunu oynuyorsanız size kesinlikle tavsiye edebilirim. Volvo'yu pek sevmedim ama MAN'ın çekicisi gerçekten çok iyi. Hem kokpitler olarak hem görüş açıları olarak. Şu cama baksanız ya, kocaman. Ben mesela bu çekiciden sonra Volvo'yu aldığım zaman gerçekten ön cam bana çok dar geliyor. Görüş mesafesi kısıtlı geliyor. Ama MAN'da böyle bir şey yaşamıyorsunuz. Şimdi şurada biraz yavaşlayalım.
Hız sabitleyiciyi açmıştım ben. Dönüşlerde mecbur kapatmamız gerekiyor. Hızı genellikle 80'e falan sabitliyorum. Çok fazla hızlanmadan. Navigasyonumuzda aslında bu hız sınırı tabelaları da gözükse, hız sınırları vesaire, o da gerçekten güzel olabilir. Biliyorsunuz bazı bilgisayar oyunlarında bu navigasyonlarda hız sınırlarını size belirtiyor. Siz de ona göre gidebiliyorsunuz. Şimdi sağdan çıkacağız. Biraz virajlı bir yol var. Köprünün üstüne doğru çıkacağız. Çok da hızlanmayalım. Sol taraftan devam ediyoruz. Şimdi yol biraz düzlendi. O yüzden hız sabitleyicisini açabilirim. Gerçekten çok insanı rahatlatıyor arkadaşlar bu hız sabitleyici. İnsanın işini kolaylaştırıyor yani. Sürekli tuşa basıp durmaktansa. Hatta ben şöyle bir sağ şeride geçsem daha iyi olur. Şimdi bakıyorum 37 kilometre yolumuz falan var.
Sağdan çıkın.
Bu arada navigasyonda sesini açtım. Bilmiyorum ses size geliyor mu ama navigasyonda sesli bir şekilde kullanıyorum. Türkçe seslendirmesi var. Bu da gayet güzel. Abone sayımızı birazcık daha arttırabilirsek arkadaşlar, sizlerle beraber böyle oyunlarda etkinlikler yapmayı da düşünmüyor değilim. Frene bastım, durmadı. Fren butonu biraz küçük olduğu için atıyorum hani böyle sizlerle beraber Car Simulator 2'de ya da ne bileyim Truck Simulator Ultimate'de falan beraber oyuna girip biraz zaman geçirebiliriz. Şimdi fazla da bir yolumuz kalmadı galiba.
Evet, bakın arkadaşlar, Ankara'nın girişi bu şekilde. Tabii ben Ankara'ya daha önce hiç gitmedim desem yalan olur. Birkaç kere gitmiştim sanırım ama çok ufaktım. Hiçbir şey hatırlamıyorum yani Ankara'ya dair. Sizce Ankara'nın girişi nasıl olmuş arkadaşlar? Benziyor mu? Yapımcılar bayağı bir benzetebilmiş mi? Bunları da yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Şimdi bakalım sağdan gelen var mı? Yok. Şöyle bir sağa geçelim biz. Yani binalar vesaire bayağı bir güzel olmuş. Girişte gördüğümüz kapı da bayağı iyi yapı. 29 kilometremiz kaldı. Şimdi buradan sağa geçmemiz gerekiyormuş. Geçen ben sanırım videonun dışında oynadığımda buraya gelmiştim. Büyük ihtimal burasıydı arkadaşlar. Tabi yollar birazcık daha değişikti ama çevre çok benziyor. Bu arada bu kilometremiz gittikçe nedense artıyor. 29 kilometre kalmıştı. Şu an 34 diyor ama zaten navigasyonda gösteriyor arkadaşlar. Çok yaklaştık bayağı bir. Teslimat alanına gelmek üzereyiz.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız şimdi. Şimdi sinyalimizi de verelim. Sol tarafa dönüşümüz var. Şöyle bir daha sola geçelim. Ve artık bu seferimizin de sonuna doğru yaklaştık. Güzel kısa bir sefer oldu bence. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan, kaza falan yaşamadan. Ön camımıza da bir su atalım. Yani tırımız bu şekilde arkadaşlar. Sizlere bir kere daha göstereyim. Şimdi yeşil yanacak. Aynen, yeşil yandı. Hemen geçelim. Gerçi biz hızlanana kadar kırmızıya yakalanmasak bari. İyi, güzel. Sıkıntı yok. Yeşilde geçtik. Bu oyunda nedense yeşilden kırmızıya çok çabuk dönüyor ama kırmızıdan yeşile ışık dönerken bayağı bir zaman geçiyor. Hemen sağ tarafa arkadaşlar. Şimdi teslimatımızı gerçekleştireceğiz.
Şöyle biraz geniş alalım. Evet. Tam teslimat yapacağız. Tam teslimat için 760 birim para veriyormuş. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar bonusları da alırım. Malum para lazım. Buraya geri geri park edeceğiz. Şöyle bir hizalayalım. Şimdi klasik olarak benim bir kafayı dışarı çıkarmam gerekiyor. Bu şekilde daha rahat ediyorum. Nerede o kamera? Ha, burada. Ya bu şekilde daha rahat aslında park yapmak. Şöyle çekersek tamam olur herhalde. Evet arkadaşlar, bir seferimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. 4560 birim para kazanmışız. Giderimiz yok. Yolda herhangi bir yere girmedik. Benzin almadık. Yıkama yapmadık. Giderimiz sıfır. Cezamız sıfır. Hiç ceza almadık. Kaza yapmadık. Gayet güzel, keyifli bir video bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Güzel bir video ortaya çıkmıştır. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar ve videolarımızı da likelarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.